Bu video SpeedUpBOX sponsorluğunda hazırlanmıştır.
Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, sizlere bu videoda T C P yani Transmisyon Kontrol Protokolünden bahsedeceğim.
Türkiye'den dünyaya yerli ve milli teknoloji. SpeedUpBOX, internet hızlandırıcı çözümler. SpeedUpBOX, hızlı internet. Türkiye'den dünyaya, herkese, her yerde. İnternet trafiğinde darboğaz ve hız sorunlarına üstün teknoloji ve çözümün adresi Tayftek.
Üçüncü katmanda çalışan I P yani internet protokolü bir paketin kaynaktan hedefe ulaşması ile ilgili bir garanti sunmuyordu. Yani bu paketin teslimatını garanti etmiyordu. Yaptığı iş sadece adresleme ve routing yani yönlendirmeydi. E, bu işi üst katmandaki yani taşıma katmanındaki, transport katmanındaki T C P'ye devretmişti garantili teslimatı. T C P tüm verinin hedefe ulaşmasını sağlayan güvenilir ve tam özellikli bir taşıma katmanı protokolü olarak kabul ediliyor. T C P uygulama verilerinin teslim edilmesini sağlayan alanlar içeriyor. Bu alanlar gönderen ve alan bilgisayarlar tarafından ek işlemler gerekiyor. T C P öncelikle tabi diğer taşıma katmanı protokolü U D P gibi verileri segmentlere ayırıyor ve yine karşı tarafta alıcı bilgisayar tarafında yine bu segmentleri birleştiriyor. Temel görevi bu. T C P iletimi kaynaktan hedefe takip edilen paketleri göndermeye benzer. Yani bir nakliye siparişi, kargo, e, taşıması gibi de düşünebilirsiniz. Belli işte neleriniz var, kolileriniz var gibi ama tabii bunu garanti olarak karşı tarafa iletecek bir kargo şirketi. T C P şu temel işlemleri kullanarak güvenilirlik ve akış kontrolü sağlar. Belirli bir uygulamadan belirli bir bilgisayara iletilen veri segmentlerini numaralar ve takip eder. Alınan verileri onaylar, belli bir süre onaylanmamış verileri yeniden iletir, yanlış sırada gelebilecek verileri sıraya koyar, verileri alıcı tarafından kabul edilebilir bir oranda gönderir. Birkaç cümleyle özetlersek, verileri segmentlere ayırıyor ve bu ayırdığı her segmente bir sıra numarası ekliyor. Karşı tarafı bunları gönderiyor ve alıcı bilgisayardan bir alındı bildirim bekliyor. Alındı bildirimi gelmezse kayıp segmenti tekrar iletiyor ve karşı tarafta da sıra numarası eklendiği için segmentlere aynı sırada birleştiriyor. Bazı uygulamalar ağ üzerinden iletim sırasında bazı veri kayıplarını tolere edebilir. Ancak iletimdeki gecikmeler kabul edilemez. U D P mesela ağda daha az yük gerektirdiği için bu uygulamalar için yani ses ve video iletim için daha, e, iyi bir seçenektir. Ve yine D N S sorgularında bir bilgisayarımızdan bir D N S sunucuya bir D N S sorgusu gittiğinde de yine U D P kullanılır. Yine D H C P protokolü de U D P kullanır. Ama Verilerin ulaşması, verilerin garanti bir şekilde ulaşması, kayıp olmadan ulaşması önemliyse bu tür uygulamalar için taşıma protokolü olarak T C P kullanılıyor. Örneğin veri tabanları, web sunucuları ve e-posta istemcileri gibi uygulamalar tüm verinin hedefine orijinal durumunda ulaşmasını gerektirir. Herhangi bir kayıp veri, eksik veya okunamayan bozuk bir iletişime sebep olur. Örneğin tüm bilgilerin doğru şekilde gönderildiğinden ve alındığından emin olmak web üzerinden bankacılık bilgilerine erişirken önemlidir. Uygulama geliştiricileri uygulamaların gereksinimlerine göre uygun protokol türünü seçmelidir. Video T C P veya U D P üzerinden gönderilebilir. Depolanan ses ve video akışı yapan uygulamalar genellikle T C P kullanır. Uygulama kullanıcı deneyimini daha iyi denetlemek için tamponlama, bant genişliği arttırılması ve tıkanıklık denetimi gerçekleştirmek için T C P kullanır. Gerçek zamanlı video ve ses genellikle U D P kullanıyor. Ancak T C P'nin de kullanıldığı, yani video iletilirken video konferans sistemleri ki özellikle son zamanda çok kullanıyoruz. Teams gibi, Webex gibi, Zoom gibi uygulamaları. Bu arada bu uygulamalar çoğunlukla U D P kullanıyor ama T C P kullandığı kısımlarda oluyor. Bunu da yine ayrıca belirtmiş olalım. T C P'nin genel özelliklerinden bahsedersek, öncelikle T C P temel olarak zaten verileri segmentlere ayırma ve birleştirme işlemini dördüncü katmanda, taşıma katmanında, O S I'nin dördüncü taşıma katmanında bunu gerçekleştiriyor demiştik. Öncelikle ilk yaptığı şey bir oturum oluşturma. Three-way handshake dediğimiz üç yollu el sıkışma, yani gönderici bilgisayar verileri göndermeden önce segmentleri ne yapıyor? Karşı tarafta bir oturum oluşturuyor. Kaynak ve hedef arasında önce bir müzakere oluyor, bir anlaşma oluyor, bir oturum kuruluyor. Ondan sonra veriler gönderilmeye başlıyor. Bir diğer özelliği T C P'nin güvenilir teslimat sağlıyor. Veriler bir şekilde hedefe ulaşmazsa tekrar o segmentler tekrar gönderiliyor. Aynı sırada teslimat sağlıyor. Veriler çünkü farklı routerlar üzerinden segmentler gidebilir. Farklı rotaları, yolları izleyebilir ama ulaştığı alıcı da aynı sırada birleştiriliyor. Yine flow control dediğimiz akış denetimini destekliyor. Yani karşı tarafın çünkü belli bir işlem gücü, bellek gücü var. Bu verileri işlemesi ve yine verileri aldığına dair karşı tarafa bir bildirim göndermesi yavaş olabilir. Bu sefer ne yapıyor T C P? Verileri daha yavaş göndermeye başlıyor. Bunu da gerçekleştiriyor. Tabi buna rağmen yine ağda tıkanıklıklar bir T C P'de, e, bir kendi içerisinde yönetme bu tıkanıklığı özelliği olsa da yine ekstra harici T C P tıkanıklığını yöneten ya da T C P hızlandıran uygulamalar ve cihazlarla ne yapabiliyorsunuz? Bunları engelleyebiliyorsunuz. Bunlara örnek olarak SpeedUpBOX cihazını gösterebiliriz.